Arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünyayı ortadan ikiye böleceğiz. Yanlış duymadınız. Dünyayı ortadan ikiye böleceğiz. Bu uygulama sayesinde başlayabiliriz arkadaşlar. Ve bu arada başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada uygulamamızın adını en son vereceğim. Sonuna kadar izleyenle vereceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu kapatalım bir, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bakalım. Şu an dünyamızda bayağı kişi yaşıyor. 7 milyon. Tabi gerçek değil. Şakaydı. Hani uygulama böyle saçma sapan bir uygulama. Bakalım şuraya. Aa, bu ay mı? Gönderelim. Rıdvan, bir şey diyeceğim sana. Geliyor mu? Rıdvan, özür dilerim. Sana geldi mi? Tamam, neyse. Buradan Rıdvan arkadaşımızdan çok özür diliyoruz. Rıdvan delik deşik oldu. Dünya sana yazık, Rıdvan'a da yazık. Rıdvan gitti vallahi. Artık full gitti. Dur Rıdvan arayalım bakalım bir. Rıdvan arayalım bakalım bir. Ölmüş mü ölmemiş mi? Şaka yap şaka. Aradım gerçekten. Kapattı. Demek ki yaşamıyor. Şimdi kesinlikle yaşamıyor. <laughs> Başka ne var? Teker teker hepsini deneyelim arkadaşlar. Bu şakaydı tabii ki de. Böyle arkadaşınıza yapabilirsiniz. Bir dakika, şaka yaptım. Oh yeah. <laughs> Çok saçma oldu. Başka ne yapabiliriz? Binlerce göndersek acaba şundan ne olur? Meteor mu bu? Binlerce, trilyonlarca göndereceğim şundan şu tarafa. Acaba ne olacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada uygulamanın sonra linkini size vereceğim. Oradan indirip oynayabilirsiniz. YouTube'a video da atabilirsiniz aynısını. O zaman içerimi çalmış olursunuz ama şaka şaka. Ben bunu herkes yaptı ya. Herkes bindik bu uygulama. Bu ne? Kara delik. Arkadaşlar kara delikte dünya nereye gitti? Yani kara delikte tanıdığınız arkadaşlarınız varsa sorabilirsiniz kara deliğin içinde. İnşallah yoktur. Bu yılan mı? Yılandan korkanlar burayı bence bir tık geçmesini öneririm. Yılan kesiliyor mu? Kesilmiyordur. Oo. Biz bence baştan başlayalım bu şeyimize. Bence daha mantıklı olur. Bir reklam geldi, bir dakika. Şimdi reklam vermiş olmayayım. Arkadaşlar reklam geçtik bu arada. Başlayabiliriz. Bu kez dur bir dakika, Trump'ı vuralım. Trump'ı vuracağım. Trump'ı vuralım gel. Ya Trump'tan bir şey istemiyoruz. Kimi vurabiliriz? Putin gel seni vurayım. Şaka şaka. Şaka yaptım. Afrika'nın en ucunu vuralım.
Şov şov şov. Amerika 2, Amerika Afrika 2'ye bölündü. Benim tarih sıfır herhalde. Amerika Afrika diyorum, dur. Coğrafya affedersin. Onu da bilmiyormuşum. <laughs> Tövbe tövbe. Dünya bu kadar da bölünmez ama. Bir tane de ay dur. Aklıma bir şey geldi ya. Aa, buradan şey yapılabiliyor mu? Binlerce gönderebiliyor muyuz? O zaman gönderelim. Bu ne şimdi? Oha. Oha. Oha, dünyanın artık sivilceleri var. Bu arada şarjımız 5. Dünyanın artık dislike gibi olmadı mı? Dur, like atın diyelim şöyle. Şu tarafa da gönderelim biraz. Tövbe tövbe. Ha, şu görüntüyü görmek istemiyorum. Sen gidersin hareket çekiyor. Tövbe tövbe tövbe. Bir tane Meksika'ya gönderdik. Tamam, Meksika tamam full. Ya kapat şunu ya. Bunu çok saçma bir görüntü ortaya çıktı. Bu arada başka bir şey yapalım. Bir daha başlatalım. Ha, aklıma bir şey geldi. Bir dakika bir dakika. O aklıma geleni yapacağım şimdi. Önce buraya bir iki tane ay atalım şöyle bir. Delelim burayı bir. Tamam, deldik. Şurayı da deleceğiz şimdi. Şimdi şuradan bir daha atıp oradan hemen oraya geleceğiz. Tutturamayacak mıyız? Tutturamadık ya. Tutturamadık abi ya. Tutturamadık. Olsun, bir daha tut. Oha, deliğe bakar mısınız? Oha. Sanki dersin Pokemon'un şeyi vardı ya. Bana benziyor. Hemen koş koş koş. Koş şuraya at. Şuradan da at. Yok, olmadı. Şuradan at. Bir de şuradan at. Ulan hadi birleşin, hadi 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 hadi. Hadi be. Birleşmiyor arkadaşlar. Bunları denedim ben. Birleşmiyor. Dur, bitişin baştan açalım bir. Ha, bir şey keşfettim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey keşfettim. Bu arada bir dakika. Bu arada arkadaşlar telif yememek için şeyi kapattım. Şimdi şey oluşturabiliyorum. Bir dahaki bölümlerimizde istiyorsanız bu videoya 8 like atabilirsiniz. 8 like. Gerçekten 8 like. Sizin için 8 like. Bu Star Wars 7 değil mi? Star Wars. Bu ne peki? Çok merak ettim. Dur. Bu ne? Bu ay. Ayı yapalım. Ayı severim. Bu dümdüz ay işte de bu. Ayı aya göndereceğim. Kayra'yı aya göndereceğim gibi oldu. Aya ay yolladım. Çocuk doğurdu. Ay çocuk doğurdu. <laughs> Bu dünya mı? Meteor bu. Yok, ay bu ay. Ay sen gider küllük gibi oldu. Kül gibi oldu. Kül, dur küllük resmi yapalım. Neyse.
Bu bölümümüzde hep böyle zaten. Tepeden gönderelim biraz tepesi. Aylar nereye gidiyorsunuz? Ay gitmeyin. <laughs> Bu kadar şaka yaptığımız yeter, şimdi gel. Şunu çok merak ediyorum da bu ne? Yeni dünya mı? Bu ne? Bu ne şimdi? Ben de bilmiyorum. Geç o zaman. Biz normal dünyamıza geçelim. Burası niye karanlık? Güneş biraz, dünya seni biraz dön de Türkiye'de görelim de. Rıdvan ateş ediyorum sana bak. Geliyor mu? Sen nerede? Rize'deydi aynı. Dur arayayım bir dakika. Aramayayım neyse. Sonra da videodan sonra ararım onu. Rıdvan geliyor mu? Geliyorsa yorum at tamam. Zaten yorum atamayacaksın çünkü o vuruşlardan sonra artık yorum atacağını düşünmüyorum. Oha hakikaten sivilce gibi oldu bu ne ya? Sıkılmış sivilce gibi. Dünyada bu kadar lamba var ha. Al herkes gitti dur. Kaç kişi ölmüş oluyor bu anda? Dur bir dakika. Herkesi şöyle. Şunu gönderelim bir dakika. Oha bu ne? Bayağı sevdim ben bunu. Oha 1 milyar kişi öldü anasını. Oha 1 milyar öldü. Şimdi kaç oldu? Dünya nüfusu gördüğünüz üzere şurada azalıyor. Dünya dünya değil artık. Dünya niye karardı peki? Dur ben dünyayı yok edeyim. Full o zaman bug'a girer mi ki acaba? Oyun çökert. O bir dahaki bölümde oyun çökerteceğim. Daha mantıklı. Şimdi ortadan ikiye böldük. Biraz da şey yapalım. Dünyayı full yok etsek acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Böyle istekleriniz varsa arkadaşlar yorum atabilirsiniz. Hani abi Kayra abi diyorsunuz hani bunu yapabilirsin abi. Nasıl diyeyim? Mesela bu kez de bu bölümde bunu yaparsın. Öyle abi abi demeyin de. Abi bunu yapabilirsin bölümde dersiniz. Bana Instagram'dan yollarsınız Ömer Kayra Çakmak Instagram'dan. Ben de bakarım yorumunuza derim. Ah ben de bunu yapayım. Tamam, böyle bir istekleriniz varsa içerik olarak bana Instagram'dan yollayabilirsiniz. Veya Noonlive'daki özel mesaj yerinden. Dünya sen de ne ölmedin gittin be. Yaşlı maçlı diyorlar sana. Vallahi gencecik insansın. İnsan mı? Bu uzaylıların bir şey yaradığı yok. Uzaylılar hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yaradığı yok. Anca roket gönderelim. Trilyonlarca roket gönderelim. Ama trilyonlarca ne yapacak ki şöyle. Kara delikte tanıdığınız arkadaşlarınız varsa oradan buraya selam gönderiyorum. Oradan iletirsiniz. Çünkü oradan bütün dünyayı oraya bıraktım çünkü şu an.
Yorumlara atabilirsiniz tanıdığım var diye. Varsa iyi vallahi. Dünya yenmiş bir elmaya benzedi. Oha. <laughs> Yedim onu. <laughs> Acaba dünyayı kim yedi bakalım. Rıdvan dünyayı sen mi yedin ya? Bu ne ya? Ama Rıdvan vurmadık mı biz bu bölümde? Ha doğru. Onu. Acaba Türkiye nerede? Rıdvan ararız bir dahaki bölümde. Bakarız yaşıyor mu? Çünkü o kadar dünyayı yerle bir ettik. Bizim arkadaşların hepsi sıfır. Bir tek ben yaşıyorum herhalde. Hem yeter ya. Bunun bir şey yaradı yok bunun. Ay gönderelim. Ay gönderirken direkt şunu da alalım. Bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar reklam çıktı, o yüzden kapatmak zorunda kaldım. Ne oldu şimdi? Mars. Mars. Git Kars. Ne kadar komik ha ha ha. Yapıyor diye böyle bir Ronaldo. Onu koyarım şimdi şey. Bak dünyayı böyle yapınca olmuyordur. Mars'ta tanıdıklarınız var mı? Varsa onlara da selam. Abilere selam, çatışmaya devam. Hadi bakalım. Bence arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi Mars'ı da dünyayı da Star Wars'ta bir dahaki bölümümüzde de şuradan dünya oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi dünya oluşturabiliriz. Sizin istediğiniz gibi bir dünya oluşturabiliriz. Ama onu yapmam istiyorsanız yani 12 like gelir. Ha diyorsunuz siz istediğinizi yapmamı istiyorsanız 8 like gelsin. Siz Instagram bana yazın. O zaman yaparım. Direkt hiç. Şeysiz yaparım. Yani söylemeden yaparım Instagram'da yazarsanız. Hani abi bunu yaparsan memnun olurum yazın. O zaman yaparım. Ve arkadaşlar videomuz burada sonuna geldik. Arkadaşlar burada videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum bırakıp paylaşmayı unutmayınız. Bir de Instagram'da beni takip edin. Bu arada hep Instagram dedim, farkında mısınız? Çünkü Instagram'da takipçim az. Biraz takip edin ki takip. TikTok'u takip edin. Normalde yayın, bu yarın akşam yayın var. Saat 5 gibi 5'ten 7'ye kadar bir yayınım var. Ona katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.